Çok saygıdeğer dostlar, sevgili genç kardeşlerim, hepinize en içten, en kalbi selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. İslam İşbirliği Teşkilatı Gençlik Formu'yla Beyoğlu Eğitim ve Kültür Vakfımızın müştereken düzenlediği, siz değerli genç kardeşlerimizin ilk anından son anına kadar bütün aşamalarını organize ettiği, dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz bu büyük toplantıda sizlerle birlikte olmaktan, bir kez daha birlikte olmaktan memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Burada ele alınan konuların, burada tartışılan konuların milletimizin, Müslüman ülkelerin ve İslam ümmetinin geleceği için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Öncelikle hep deriz ya, gençler bizim geleceğimizdir. Bugün burada bir kere daha görüyoruz ki gençler bizim geleceğimiz, sadece geleceğimiz değil, aynı zamanda gençlerimiz bizim bugünümüzdür. Bugünkü başarılarımızın da esas kaynağı gençliğimizdir. 56 İslam ülkesinden temsilci arkadaşlarımızın bir araya geldiği bu fevkalade iyi organize edilmiş, sonuç bildirileriyle de İslam dünyasının, ülkelerimizin sorunlarına parmak basan bu değerli toplantının önümüzdeki yıllarda da önemini artırarak varlığını sürdürmesini temenni ediyorum. Öncelikle herhangi bir şekilde stratejik adım atabilmek için soruyu doğru bir şekilde sormak, doğru soruyu sormak ve doğru zamanda sormak en önemli üç temel meseledir. Tekrar ediyorum, doğru soruyu sormak, doğru şekilde sormak ve doğru zamanda sormak. Görüyorum ki bu toplantıda iki tane doğru soru hem de fevkalade önemli doğru bir zamanlama içerisinde sorulmuştur. Bunlardan birisi, haklı Filistin davamızın başarıya ulaşabilmesi için neler yapmamız lazım, nasıl hareket etmemiz lazım? İkincisi ise Filistin davası özelinden daha genele doğru çıkartarak dünyada kalıcı ve adil bir barışı nasıl sağlayabiliriz? Bunun için neler yapabiliriz? Bu fevkalade önemli stratejik soruların cevaplarını bulmak için gayret sarf edilen bu toplantının sadece bu tema etrafında, temalar etrafında organize edilmiş olması bile başlı başına çok değerlidir, fevkalade önemlidir. Ben bundan dolayı emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, fikirleriyle, emekleriyle bu toplantıya güç veren, bu toplantıya değer katan sevgili genç kardeşlerimize hepiniz adına teşekkürü bir borç biliyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Ben de müsaadenizle bu soruların cevaplandırılabilmesi için böyle dört tane kısa konunun üzerinde yoğunlaşmak isterim. Bunlardan birisi İslam dünyasının birlik ve beraberliğidir. Hem Kudüs davasının kalıcı bir başarıya ulaştırılabilmesi, hem de yeryüzünde adil ve kalıcı bir barışın temin edilebilmesi için en önemli meselelerden birisi İslam ülkelerinin, İslam dünyasının kendi arasında birliği ve beraberliği sağlamak mecburiyetidir. Bugün dünyanın jeostratejik olarak en önemli bölgesinde bulunan, Fas'tan Endonezya'ya kadar olan geniş bir coğrafyada yaklaşık 1,5 milyarlık nüfusuyla dünyanın en önemli kaynaklarına sahip olan İslam dünyasının içinde bulunduğu durum ne yazık ki yürekler acısıdır. Zaman zaman haklı olarak gençlerimiz başta olmak üzere şu soruyu bir feryat şeklinde bütün dünyaya soruyoruz. Nerede Birleşmiş Milletler? Nerede Avrupa Birliği? Nerede insan haklarından bahsedenler diye sorularımızı tekrarlıyoruz, doğrudur. Bu soruyu tabii ki soracağız. Ama önce şu soruyu da sormak zorunda değil miyiz? Nerede İslam İşbirliği Teşkilatı? Nerede allı şallı İslam ülkeleri Filistin davasında ne yapıyorlar? Bugün Filistin davası bir günde bu noktaya gelmedi. Şu anda dünyada İsrail'in bu pervasız tutumlarının arkasındaki en önemli neden, en önemli güç ne İsrail'in askeri gücüdür, ne İsrail'in yani uluslararası Siyonizmin sahip olduğu finansal güçtür, ne dünya medyasındaki hakimiyetidir, ne de arkasında başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bazı batılı devletlerin vermiş olduğu destektir. Üzülerek ifade ediyorum ki İslam dünyasının içinde bulunduğu durum kararsızlık, dağınıklık ve çaresizlik İsrail'in ve Siyonizmin arkasındaki en önemli güçtür. Öncelikle bu durumu ortadan kaldırmak, kararlı işbirliklerimizi artırarak birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmek mecburiyetindeyiz. Bu anlamda Irak'ın işgaliyle birlikte başlayan süreçle aslında İslam dünyası hem Orta Doğu'da hem geniş İslam dünyasında yeni bir dönemin içine girdi. Maalesef bu dönem böl, parçala, yönet siyasetinin en acımasızca uygulandığı bir dönem oldu. İslam ülkeleri başta Filistin davası olmak üzere aralarındaki ortak meselelerde anlaşabilme ve uzlaşabilme yeteneğini kaybettiler. Problemlerini barışçıl bir şekilde müzakere ederek çözmek yerine her problemin üzerinden yeni ihtilaflar oluşturarak ayrışma yolunu tercih ettiler. Ve üzülerek ifade ediyoruz ki bu dağınıklık, bu parçalanmışlık maalesef İsrail'in ve bölgedeki emperyalist projelerin ekmeğine yağ sürdü. Onun için diyoruz ki önce İslam ülkelerini temsilen burada bulunan siz sevgili genç kardeşlerimizin bir numaralı gündemi İslam ümmetinin birleşmesi, İslam ülkelerinin farklılıklarına rağmen ortak siyasi programlarda bir araya gelmesinin başarılabilmesidir. Bunun için gayret edeceğiz. Bunun için mücadele edeceğiz ve inşallah ihtilafları tek tek hallederek, geride bırakarak birlik ve beraberliği tesis etmek için yoğun çaba sarf edeceğiz. Bu soruların cevabında benim şahsen bulabildiğim birinci cevap budur. Birlik, beraberlik, İslam ülkelerinin kendi arasındaki dayanışmanın artırılması, İslam halklarının, Müslüman ülkelerin halklarının zaten içinde var olan birlik ve dayanışma ruhunun daha da ileriye götürülmesidir. İkincisi, İslam ülkelerinin başarı öyküleri yazmak mecburiyetinde olduğudur. Değerli kardeşlerim, bu kadar büyük imkanın içerisinde biz bu imkanlardan istifade ederek çok daha ileriye gitmemiz lazım. İslam ülkelerinin fakru zaruret, insanların çaresizliği, yoksulluğu, eğitimsizliği başta olmak üzere insani bütün meseleleri çözecek adımları atmak mecburiyeti vardır. İslam ülkelerinin hem gelişmeyi ve kalkınmayı sağlamak, bunu sadece ekonomik olarak söylemiyorum, İnsani gelişmeyi de sağlamak mecburiyetinde olduğu ayan beyan ortadadır. Dolayısıyla mesaimizin tamamını İslam ülkelerinin şartlarının iyileştirilmesi, İslam ülkelerinin gençlerinin eğitim, sağlık, barınma başta olmak üzere, istihdam başta olmak üzere her alanda daha ileriye gitmesinin temin edilmesi en temel sorumluluklarımızdan birisidir.
Ayrıca İslam ülkeleri arasında maalesef sözün arkasına kaba kuvvet koymak gibi bazı yanlış alışkanlıkları da bir kenara itmemiz lazımdır. Bunun için de İslam ülkelerinin kendi arasında demokratik standartları çok yüksek uygulamaları ortaya koymak mecburiyeti vardır. Kalkınmayı sağlamanın en temel şartı demokrasiyi güçlendirmekten geçmektedir. Sevgili kardeşlerim, eğer İslam ülkelerinin arasında tam manasıyla kamil bir demokrasi uygulaması olsaydı, bugün birçoğunda iç çatışma ve kavgaları gördüğümüz İslam ülkelerinin arasında içindeki bu çatışmalar, bu iç kavgalar, bu iç çelişkiler ortaya çıkar mıydı? Tek tek her bir vatandaşın sözünün kıymetli olduğu ve düsturunu ve emruhum şura beynehum ayetinden alan, yani onların işleri kendi aralarında istişaredir hükmünden alan bir demokratik olgunluğu sağlayabilmiş olsaydık, bugün bu parçalanmaların, bu çatışmaların arkasında yatan hizipçilikler, bu çatışmaların arkasında yatan mezhep ve etnik köken çatışmaları yer alır mıydı? Dolayısıyla bizim ikinci olarak üzerimize düşen, başta demokratik standartları yüksek rejimler oluşturmak ve başta ekonomik kalkınma olmak üzere eğitim, sanat ve kültür alanındaki gelişmeleri en ileri safhaya götürmek görevimiz vardır. Bunun için de tek tek İslam dünyasında büyük başarı öykülerinin yazılabilmesini sağlayacak olan da siz değerli gençlerimizsiniz. Sizden bu görevi bekliyoruz. Şimdi birçok çalışmalar yapıyoruz. İslam dünyasının her yerinde büyük faaliyetler var. Bunları takdirle karşılıyoruz. Ama şöyle tarih boyunca baktığınız zaman da, modern zamanlarda baktığınız zaman da aslında Müslümanların hem İslam'ın itibarını ve izzetini yüceltmek hem de Müslüman ülkelerinin durumunu yukarıya çıkarmak için tek tek büyük başarı öykülerine ihtiyacı olduğu da açıktır. Örnek olsun diye söylüyorum. Mesela Muhammed Ali'nin Müslüman olmasının bile tek başına bütün dünyada Müslümanların lehine ne güzel bir atmosfer oluşturduğunu biz gençlik yıllarımızda çok iyi hatırlıyoruz. Yine aynı şekilde Sayın Aziz Sancar'ın Nobel ödülünü almış olmasının İslam dünyasının imajını yükseltmek konusunda ne büyük bir destek sağladığını görüyoruz. Gençler futboldan daha fazla hatırlarlar.
Muhammed Salah'ın, İngiltere'de top oynayan Mısırlı Muhammed Salah'ın güzel oyunu karşısında taraftarlarının nasıl onunla ilgili bazı marşlar bestelediklerini ve onun adına marşlar söylediklerini hatırlıyoruz. Dolayısıyla her alanda başarılı gençleri sporda, eğitimde, sanatta, kültürde, mimaride, bilimde her alanda başarılı gençleri yetiştirmek ve böylece İslam dünyasının ve Müslüman topluluklarının imajını da yükseltmek temel sorumluluklarımızdandır. Üçüncüsü ise değerli kardeşlerim, haklı Filistin davasının ve yeryüzünde küresel adaletin sağlanabilmesi için şu anda artık yavaş yavaş uyanmaya başlamış olan yeryüzündeki insanlığın küresel vicdanını harekete geçirmek ve bunun için de insanlık cephesini kuvvetlendirmek zorundayız. İsrail'in gücünü biliyoruz. İsrail'in gücünden ve arkasındaki güçten kaynaklanarak belki hükümetler, belki batılı ve diğer ülkelerin hükümetleri Filistin davasına destek olmak şöyle dursun, birçoğu İsrail'e destek veriyorlar. Ben katıldığım, 7 Ekim'den bu yana katıldığım birçok uluslararası platformda Filistin davasını savunurken şunu maalesef gördüm. Çoğu batılı ülkenin yöneticilerinin İsrail'den daha fazla İsrailci olduğu gibi bir gerçek ortadadır. Ancak ne kadar çok yönetimler İsrail'in bu saldırgan, sürekli insanlık suçu işleyen, artık katliam boyutlarını da aşmış bir soykırım uygulaması içerisindeki bu tavrına ne kadar çok yönetimler destek verirse versin, halklar da o kadar çok karşı çıkmakta, halklar da o kadar çok Filistin'in haklı davasının yanında yer almaktadır. İşte bu akşam pazar, televizyonlarımızı açtığımızda yine dünyanın birçok ülkesinde meydanları dolduran insanlık cephesinin cengaver fertlerinin İsrail'e lanet, Siyonizme lanet okuduğunu ve Filistin davasına destek verdiklerini göreceğiz. Yöneticiler ne yaparlarsa yapsınlar. Artık İsrail'in bu uygulamaları sonunda yeryüzünde insanlık cephesi kurulmuş ve insanlığın küresel vicdanı harekete geçmeye başlamıştır. Bizlerin bu anlamda dini diyaneti ne olursa olsun, nereden hangi medeniyetten olursa olsun insanlığa, hakka, hukuka itibar eden bütün insanlık cephesinin mensupları ile birlikte hareket etmek ve onlarla birlikte bu cepheyi genişletmek ve çoğaltmak sorumluluğumuz vardır. Sevgili gençler, Çok üzülüyoruz. Filistin konusunda konuşmalarımızın bile bizi yaraladığını, Filistin davasına destek verirken bile kalbimizin kanadığını, söylediğimiz her kelimenin, kurduğumuz her cümlenin bize bir şekilde ızdırap verdiğini açık bir şekilde ifade ederek söylemem lazım. Üzülüyoruz. Keşke daha fazlasını yapabilecek bir güce, kudrete sahip olabilsek. Ama şunu da sevinerek ifade etmek istiyorum. Herhalde tespit edilen sayıların 25 bin seviyesine çıktığı şühedadan bahsediyoruz. Masum insanlardan, kimsesiz çocuklardan, öldürülen ufacık kardeşinin cesedini gördüğü zaman ben buna dayanamam diyen Filistinli ufacık kız çocuğundan hicap duyuyoruz, utanç duyuyoruz. İnsanlık olarak azıcık insanlık hissine sahip olan herkesin içinin kan ağladığını biliyoruz. Ancak şunu da söylememiz gerekir ki, bunu da gençler siz göreceksiniz. İnşallah biz de göreceğiz. Önümüzde yeni bir dönem başlamıştır. Eğer bu dönemi adlandırmak gerekirse bu dönemin adı post-Siyonist dönemdir. Yani Siyonizmin bittiği, Siyonizmin tarihin çöplüğüne atıldığı ve insanlığın rahat bir şekilde oh çektiği bir dönem gelecektir. Çünkü insanlık tarihi bize bir cümleyle özetliyor. Zalimin zulmünün en çok arttığı nokta, zalimin yıkılmaya en yakın olduğu noktadır. Onlarca örnek verebilirim. Hitler gücünün en yüksek olduğunu zannettiği zamanda gümbür gümbür yıkıldı, tarihin sahnesinden silindi, defoldu gitti. Stalin gücünün en yüksek olduğu noktada tarihin sahnesinden silindi gitti. Adı dahi anılmaz bir noktaya geldi. Dünyanın birçok yerindeki faşist, komünist ya da diğer totaliter yönetimlerin başında bulunanların ellerindeki güce göre güvenerek kendilerini tam da ölümsüz zannettikleri noktalarda nasıl yok olup gittiklerini biliyoruz. Hele hele tarihten bir örnek vereceksek herhalde en büyük örnek Firavun'dur. Firavun aynen bugün Netanyahu ve çetesinin yaptığının aynısını yaptı. Bütün erkek çocuklarını yok ederek bir Musa'nın doğuşunu engelleyebileceğini zannetti. Ama Allah ona Musa'yı kendi sarayında yetiştirmek gibi bir kaderle yüz yüze bıraktı, karşı karşıya bıraktı. Şimdi buradan bir kere daha söylüyoruz. Hani diyor ya İsrailli asker, asker müsveddesi. Ben diyor çok çocuk öldürdüm ama öldürecek bebek arıyorum diyor.
Onlara söyleyelim. Filistin'in bütün bebeklerini öldürseniz de Allah'ın izniyle bir Musa gelecek ve Firavun'u yıktığı gibi sizin sisteminizi de yıkacaktır. Bunun için insanlık cephesini genişleteceğiz. İnsanlık cephesini daha fazla çoğaltacağız. Üçüncü temel sorumluluğumuz budur. Dördüncü ve son olarak söyleyeceğim şey ise yeni bir dünyayı kurma mecburiyetinde olduğumuzdur. Bu dünya biz istesek dahi böyle devam etmez. Bu kadar çok haksızlığın, bu kadar çok zulmün, bu kadar çok çifte standardın, bu kadar çok insanlığı yok sayan uygulamanın olduğu bir dönemi insanlık tarihi hiç yaşamadı. Firavun'dan bahsediyoruz ya, belki Firavunların dönemi bile bundan daha iyiydi. Böyle bir dünyanın yürümesi mümkün değildir. Bu dünyanın herhangi bir şekilde çözüm üretebilmesi de mümkün değildir. Onun için İslam dünyasının gençlerine, dünyada hakkaniyetten, adaletten, insaftan ve vicdandan yana olan herkese, dini diyaneti ne olursa olsun, ırkı milliyeti ne olursa olsun ortak bir sorumluluk düşüyor. O da yeryüzünde yeni bir sistemin kurulması, hakkaniyetli, adaletli bir sistemin kurulmasıdır. Yeryüzünde bütün insanları, şu an için söylemek gerekirse yaklaşık 8 milyara yakın insanın her birisini yaratılışta eş gören, Hazreti insan olarak gören bir anlayış çerçevesinde. Yeryüzündeki bütün ülkeleri, yaklaşık 200'e yakın ülkenin her birisinin eşit ve egemen olduğunu gören bir anlayışa ihtiyacımız vardır. Bu anlayış etrafında yeni bir sistemi, yeni bir dünya düzenini kurmak da başta siz olmak üzere dünyanın gençlerinin vazifesidir. Allah bu anlamda size kolaylık versin, yolunuz açık olsun, ufkunuz aydınlık olsun. Bu söylediğim dört şeyi başlıklarıyla tekrar hatırlatıyorum. Bunlar sadece söz olsun, içimizi ferahlatsın diye söylemeye çalıştığım cümleler değildir. Her toplantımızın, her çalışmamızın sonunda kendimize bir stratejik hedef, kendimize varmayı düşündüğümüz bir nokta ve uzun dönemli bazı amaçları ortaya koymamız lazım. Bu çerçevede bu dört hususun bu toplantının ortak amaçları olduğunu düşünüyorum. İslam ülkeleri arasında birliğin sağlanması, İslam milletleri arasında dayanışmanın temin edilmesi. Bir. İkincisi, İslam dünyasının her alanda seviyeli, güçlü bir noktaya çıkarılması için gayret sarf edilmesi. Eğitimden teknolojiye, İnsani yardımlardan, insani gelişmelerden demokratik gelişmeye kadar her alanda İslam dünyasının en ileri noktaya götürülmesinin temin edilmesi. Üçüncüsü, hakkaniyet ve adalet temelinde insanlık cephesinin genişletilmesi. Dördüncüsü ise başta Birleşmiş Milletler'in yeniden yapılandırılması olmak üzere dünyada yeni, adil, küresel bir siyasi mimarinin kurulması mücadelesidir. Bu dört mücadele İslam İşbirliği Teşkilatı Gençlik Forumu bünyesindeki gençlerimizin de ortak mücadele alanıdır. Bu dört alan İslam ülkelerinin siyasi yöneticileri bakımından da önlerine koymaları gereken bir siyasi yol haritasıdır. Fikri yol haritasıdır. Ümit ediyorum ve dua ediyorum ki bu alanlarda her geçen gün daha ileriye gideceğiz. Her geçen gün adımlarımızı daha sağlam atarak Allah'ın izniyle dünyanın en önemli güçlerinden birisi olan İslam dünyasını yeniden eski güzel günlerinden daha ileriye noktalara taşıyacağız. Bu toplantının büyük İslam medeniyetinin başkentlerinden birisi olan İstanbul'da gerçekleştirilmiş olmasının da ayrı bir önemi olduğunun altını çizmek isterim. İnşallah İstanbul Deklarasyonu adını verdiğiniz bu deklarasyonda ifade ettiğiniz görüşler aynı zamanda İstanbul ruhu olarak bizlere bir cesaret verir, güç verir, azim verir, kararlılık verir. Bu vesileyle bir kere daha bu toplantının düzenlenmesinde emeği geçen bütün arkadaşlara canı yürekten teşekkür ediyorum. Buradaki bütün genç kardeşlerimize, sizin temsil ettiğiniz İslam dünyasının yüz milyonlarla ifade edilen gençlerine selam ve saygılarımı sunuyorum. Hepinize hayırlı günler diliyor, Allah'a emanet ediyorum.